Selam. Bu Lisa Beb ve Max'in kanalı. Lütfen bu videoya abone ol ve like at. Bu videomuz çok tatlı ve bu videomuzu beğenmeni istiyorum. Lütfen bu kanala abone ol ve bildirimleri aç ki sen de bu videolardan haberdar ol. Hadi bakalım geçelim videoya.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaykay oyununa girdik. Var ya, kaykay şey yapmayı çok istiyorum var ya. Woohoo! Woo! Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ana ters döndük, neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bu kaykay oyununda ne yapmamız gerekiyor? Şu altınları toplamamız gerekiyor. Bak zaten dolar şeklinde. Nereye gidiyorum lan ben? Allah! Gidemedik arkadaşlar. Neyse. Ama onlara bu şeyle varmaya çalışacağız. Allah, varamadık. Ay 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 ay. Of ya, varamadık. Kardeş. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Hı? Bu ne ya? Allah Allah. Var ya. Arkadaşlar şimdi. Allah, ne oldu be? Sıkıştım. Ah, tamam, sıkışmış. Evet, şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar bu kaykayı çok kötü kullanıyorum çünkü bunun kullanmasını bilmiyorum. Kardeş bilmiyor mu ya? Allah. Bak ne kadar güçlüyüm ya. Ay çok da güzel ses çıkıyor. Uhu. Evet, tabii ki de çarpıyorum. Ya ben ne biçim bir kızım ya. Bu arada arkadaşlar benim kızım. <laughs> Neyse, bunu biliyorsunuzdur artık. Çıkamadım. Wake wake wake. Aa bak burası güzelmiş. Hop. Evet, buraya şey yapmam lazım. Hoppa. Of ya, yapamadım. Herkes buraya. Bir tek ben pro değilim. Neyse arkadaşlar, şimdi bunu birazcık da eğlendirmeye çalışalım. Allah tövbe bismillah. Anam. Ne yapıyorum ben ya artistlik atmaya çalışırken. Dur, şu pembeyi almaya çalışacağım. Ne? Ne? Lan. Almak istiyorum lan, bunu alamıyorum. Ne sana bir şeymiş la bu be. <laughs> Hadi. Sonunda ya. Oo, güzelmiş kardeş. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi jump yapıyoruz. Oo. Güzel atlamadım ama. Allah. Bir şey söyleyeceğim. Ben kaykayı değiştirmek istiyorum.
Woohoo! Hoppa. Of ya, olmadı. Ya olmuyor ya. Ne güzel, ne kadar kötü. Oo arkadaşlar çok güzel. Gördünüz mü? Çok güzel. Bu click flip miydi? Oo. Oo. <laughs> Oha. <laughs> Arkadaşlar ya. Ne? Arkadaşlar güldük, çok kötü şeyler oldu. Allah Allah Allah. Oh my god. Hiç yapamadığım şey yaptım. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Amanın amanın. Dur bakayım. Alabilir miyim? Friymiş. Almak istiyorum. He zaten bu oymuş. Ha, tamam arkadaşlar. Kötü oldu. Allah! Nereye gidiyorum arkadaşlar? Bunu birisi bana kullanmayı öğretebilir mi arkadaşlar? Kullanmayı öğretmek isteyenler lütfen like atsın. Ve abone olsun. Allah! Bu ne biçim kaykay oyunu be? Oğlum kaykay şeyi bilmiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum. <laughs> Oha! Oha! Uuu bak. Hoppala. Oh my god. Güzel miydi arkadaşlar? Beğendiniz mi? O zaman videoyu beğenin. Amanın. Güzelmiş. Allah kafama çarptım lan. Woohoo! Evet arkadaşlar bir şeyler yapıyorum artık. Hoppara. Hoppara. Olmadı ya. Of mu? Ha? Gidemiyorum, takıldı burada arkadaşlar. Şimdi takılmamış. Hoppa. Woohoo. Ne oldu ya? Nasıl ama gösterin nasıl? Oh ya. Şöyle aha ya. Kardeş sen nasıl alıyorsun ya? Kardeşim ya ben alamıyorum hiçbir şey ya. Woohoo! Allah.
Woohoo! <laughs> Ben buradan gitmek istiyorum kardeş. Kardeş ben buradan gitmeyi istiyorum. Evet şimdi arkadaşlar izleyin bakalım. Çok güzel olacak. Woohoo! Evet arkadaşlar nasıl oldu? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bakın ya. Azaldı şeyden dolayı. Beklemek müsait olmadıkları için arkadaşlar yapamıyoruz artık ya Allah. Hatta düşündüm ki arkadaşlar belki kanalı kapatayım dedim. Ama Bet dedi ki hayır sakın pes etme. Çünkü bu arkadaşlarımız senden şey mi yapsın? Sana güvendiler onlar dedi. Ben de tamam dedim. Çünkü haklıydı arkadaşlar yani. Allah. Hemen arkadaşlar şöyle bir Allah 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 Allah. Evet. Şimdi arkadaşlar benim takipçilerim yok. Ama arkadaşlar umarım benim kanalıma abone olursunuz. Ve arkadaşlar artık pro olurum. Çünkü arkadaşlar yakında yeni bir kanal açmayı düşüneceğim. Acaba kanala da devam edebilirim arkadaşlar bir yıl iki yıl. O yüzden arkadaşlar 2022'ye kadar bekleyin. Birazcık uzun sürecek. Üzgünüm. Evet arkadaşlar şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şuradan atlıyoruz. Amanin. Woohoo. Oha. Ne oldu ama? Güzel yaptım ama. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi şu gidemiyoruz. Gidemiyoruz. Evet gidiyoruz. Ne oluyor ya? Evet. Evet arkadaşlar tekrar gitmeye çalışacağım. Allah. Hop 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 hop. Evet şimdi tekrar deneyeceğim. Woohoo! Evet çok eğlenceli ya. Arkadaşlar bence bu oyunu oynayan Roblox'unuz varsa Allah. Tövbe bismillah ya Rabbi. Aa, burası VIP'miş. Oha arkadaşlar gire gire şey yapıyoruz. Gir gir şey oluyor. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar gir gir bitmiyor. Gir gir bitmiyor. Kaç Robux'muş?
O takıldı, dur kardeşim dur. Allah'ım Allah dur. Durdu arkadaşlar artık. Hay. Arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenin çünkü bu videoyu editleyeceğimdir. Editleyecektim. Yani editleyeceğim. O şekilde planladım çünkü. <laughs> Allah'ım. Evet arkadaşlar, lütfen bu videoyu editleyeceğim. Ama sizin için editleyeceğim arkadaşlar. Sırf sizin için editleyeceğim. Çünkü arkadaşlar editlemek için bir sürü zamanımı sizin için kullandım. Sizin için bütün hesabımla şey yap, yani bütün zamanımı sizin için, yani telefon saatim var benim arkadaşlar çünkü yani ona dolayı arkadaşlar lütfen ama lütfen abone olun ve like atın. Yoksa bu şeyleri yapamam ve bundan sonra arkadaşlar çok kötü olur. Ve abone olmazsınız da bir tane üstünüzden kaykayla geçerim. <laughs> Şaka yaparım arkadaşlar tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi şu speed, Allah 25 mi? Benim kaç? 25 paraymış. Benim param var mı? Ha, benim param var diye. Benim zaten param var. Ben niye şey yapıyorum? Allah. Kaç burada? 1000 param var ama gerçekten çok iyi bence de. En pahalısına bakayım. Dur benim şeylerimi bakayım. Tövbe bismillah ya, o ne lan? Roblox yüzleri var. Faces'lar var. Uzun tam bak. Şurası 1000. O zaman 300. O zaman arkadaşlar şimdi ben bir tane alacağım. Arkadaşlar bence ama benim şeyim şunu alacağım ben. Aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Değişmedi. Oo bak bu şekilde bir şey vardı. Benim hiç haberim yok. Evet, dur bakayım. Böyle kaykay yeri yok mu? Ben bunu inşallah boşuna almamışımdır. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunu hemen güzelim bana. Evet arkadaşlar, şimdi Birazdan sonlandıracağım bu videoyu. Dur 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 ama ya. Ya. Of, olmadı Allah. Tövbe bismillah. Ya Rabbi. Neyse arkadaşlar. Hemen sona gidelim. Şöyle. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve kendinize çok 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 iyi bakın. Sakın korona olmayın ve hoşçakalın.